Birinci sanayi esatlarından özel Renault servisi Cem Orcan. bin dokuz yüz altmış yedi doğumluyum. bin dokuz yüz altmış Aydın doğumluyum. bin dokuz yüz seksen senesinden beri bu sanayide faaliyet göstermekteyiz. Çıraklık, kalfalık, ustalık. doksan bir yılından beri de bu mekandayım. seksen yılında başladım. altmış yedi doğumluyum. on iki on üç yaşlarında başladık işte. Şimdi usta çırak ilişkisi son zamanlar yok denecek kadar az. Çırak bulma şansımız yok. Kalmadı. Denecek kadar az. Şimdi e, bizler sanayiye geldiğimizde eti senin kemiği benim deniliyordu. Şimdi yok. Uzun süredir çıraksızız. Her şeyimizi buradan kazandık. Bu meslekten kazandık. Bu teker döndükçe e, bu sanat ölmez.
Bırakalım mı o zaman böyle bunu?
Tabii tabii bırak bırak kalıyorum. Al şeyi, al şeyi indirelim. Kalan takılırız ya. Niye risk atıyorsun kendini? Tamam. Al. Takılma toparla.
Aslında çok kolay abi de sen...
Ulan riski ne atıyorsun kendin kardeşim ya?
Durma durma düz çık.
O da bekliyor sağda destek olmasını. Evet. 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 E, tabii severek yapıyoruz. Sev, sevmeden e, yapsaydık bugün e, burada <laughs> olmazdık. E, yani ha zor yönleri tabii ki zor yönleri var. E, kışın soğuğu, yazın sıcağı. E, bir de yeni nesil arabaların arıza şeyleri çok farklı. E, yani eski nesil arabalar gibi değil yani arıza, e, daha eziyetli, daha teferruatlı.
Tamam boşta kalsın, boşta kalsın. Erken indir.
Gel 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 gel. Sağ yap. Gel. Tamam, boşta kalsın. Bazen artık beyin kilitleniyor. Çünkü müşterinin e, acelesi, arızanın şeyisi. Yani zor tabii, kolay değil. Hiçbir iş kolay değil bence. Tabii ki alıyoruz tabii canım. Almasak zaten yani buradan e, buradan geçiniyoruz. Bu karşılığını almazsan e, geçim sağlayamazsın. Karşılığını almayacaksa burada işimiz ne? Başka iş yaparız. Yani e, gerçi başka işte bildiğimiz yok da. <laughs> Başka işte bildiğimiz yok yani. Bu işi biliyoruz, bu işi yapıyoruz. Güzel yönleri bizi işte güzel, e, bu mesleği e, daha uzun yıllar yapmayı şey yaptırıyor. Bazen biz de isyan ediyoruz. Vay diyoruz işte e, artık yeter diyoruz, canımızı tak etti diyoruz ama e, o birkaç kişi için de e, yani Gidiyoruz, bir sigara içiyoruz, bir çay içip geliyoruz. E, sindirip yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonra ekmeğimizi buradan kazanıyoruz. üç beş kişi yüzünden tabii mesleğimizi bırakacak değiliz.
No, ses yapıyormuş. Böyle arkalardan geliyor geliyor.
O, o önemli değil. O yapsın varsa baltadan kaynaklı. Biz önce şunu değiştirelim, tamam mı?
İçinde bir de e, çok toz çıktı, yapalım.
Tabii o yapıyor işte bunu işte siz.
Abi bir de bu arabanın iç tarafını değiştirelim değil mi?
Hayır, bir tane bir şey bu. Orijinal bu. O acı olduğuna kadar dayandı bana.
Öyle mi?
Tabii tabii tabii.
Yok.
Ekmeğe vurmayacaksın ama. Demir tabii ayar. Demir tabii vurdun mu e, bir sefer çıkarabilirsin. Ha, bir de demir tabii, demir tabii.
Tamam tamam.
Demir tabii ayarı. Yani e, genellikle bu tozdan yapar bunu.
Ben de onları istiyorum. Çok toz çıktı ya.
Tozdan yapar.
Burada.
Tabii. Yani yapacak tabii. E, sonuçta çalışan bir hem ara hem çırak eleman. Bu dükkanda on dört tane eleman çalışıyordu yazları. Kışları yedi sekiz elemanımız oluyordu. sekiz on yıl öncesine kadar. Son yedi sekiz senedir. on sene önce başladı yani ara eleman ve çırak artık gelmez oldu yani. Yazları on dört kişi çalışırken, kışları sekiz kişi, dokuz kişi hizmet verirken şimdi bir tek arkadaşımızla beraberiz. Yok. Ara eleman zaten çok büyük açık. Yani kapatılması da zor bence. Her gün bir film senaryosu çiçek şekilde sanayi. Tamam.
Sol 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 ön taraf.
Bizde Müslüm Baba olsun, Orhan Baba olsun çok dinlenir. Ben de dinlerim. E, hayallerle yaşıyoruz gerçek dünyada diye bir şarkısı da vardır. Çok severim. E, yani tabii Müslüm Baba olmazsa olmaz.
Zamanı Haberimiz yok. Ömürle yüz yüze geldik aynada, harcanıp gitmişiz, haberimiz yok. Harcanıp gitmişiz, haberimiz yok.
İmbat F M. Tam doksan.
Eğer ki ağlıyorsan bu yaşlar bizim için. Ben de emanetim her neyin varsa, al da mabetimi yık benim için. Böyle paramparça yaşamaktansa kalbime bir kurşun.